Ananı sikeyim.
Ailenizin şiddetle tavsiye ettiği Weplay kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, çok farklı bir girişle karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz Zeynep lan bu ne diyeceksiniz. Mükemmel. Başıma bir sürü olay geldi. Ve Weplay beni çok sevdiği için şimdi direkt ben bunu zaten biliyorum. Lan hayır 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 ya yanlış. Evet, Weplay Allah razı olsun beni banladı arkadaşlar. Hangisiyle gireceğimi bilmiyorum. Evet. Weplay. Şimdi Weplay beni banladı arkadaşlar. Evet, çok sıkıntı bir şey. Ve artık normal Weplay Vampir Köylü oynayacağız maalesef. Hay ben.
Nerede?
Oha, bunu ben bile bilmiyorum.
E söyle.
Çalışmayan süpürge mi?
Evet kanka.
Ha şey. Lan
Ha, tamam, biliyorum yerini. Hayır. Biliyorum yerini.
Depoda. Depoda kanka.
Aynen depoda.
Depo.
Aynen.
Abi bana soru soruyorlar lan, ben nereden bileyim?
Ya Deniz bilirsən nətər girirlər.
Adamlar bana soru soruyor.
Yeter.
Allah.
Ya 7 numara.
Arkadaşlar adamlar beni sorguya çekiyorlar. Ağlayacağım. Lanet olsun. Hayır ya. Evet, o kadar hüzünlüyüm ki Weplay hesabımı büyük ihtimal 13 değilim diye beni açmayacak. Adamlar şimdi benden kimlik istedi abi. Tabii ben de 13 yaşındayım diye bir tık yalan söylemiş olabilirim. Ama söylemem lazımdı, yoksa açmazlardı ki. Yani gitti güzelim hesap. 93 gün bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra adamlara kimliğimi atacağım. Ya, ayıp ya. Hayır, hesap değerliydi de. Şimdi tabii benim telefonum bende de değil. İki tane sorunumuz var yani. Bombayı onlar yapsın, bana ne. Şu şey, telefonumu kaptırmış olabilirim. Bu da farklı bir telefon. Hani kimin telefonu olduğunu söylemem gerek yok zaten. <sighs> Ama adamlar böyle adam gibi oynayacaksa olmaz ki. Benim acil 3 level olmam lazım. Eğer çok uzun sürerse buraları keserim. Ve gerekli 3 level olurum büyük ihtimal bunu bitirdikten sonra kazanırım. Hay lanet olsun.
Ya arkadaşlar şaka mısınız? Niye görevi yapıyorsunuz?
Ayrıca çalışma yapayım oğlum ben.
Bitti lan bu.
Bombaya neden hiç kimse gitmedi?
Ha bunlar
Ben 999 kilometre uzaktaydım.
10 numara gitti bu arada.
O kız resmi var, kız resmi.
Arkadaşlar çok saçma bir bug buldum. Bak Zeynep isimli kişiye bakın.
Bende erkek resmi görünüyor.
Niye erkek resmi var? <laughs> Arkadaşlar oda bulmak çok zor. Ben sadece YouTube videosu çekmek için oynuyorum.
Ya
Lütfen bana zarar vermeyin.
6 numara. Biz neden kazanamadık?
Senin yüzünden.
6 numara hiç savunamaz bak. Vampir
Kanka
Numara kendini hiç bir şey yapmaz.
Kanka benim dibimden ayrılmıyorsun ki, sana diyorum ki elektrik kesip sağda keseceğiz. Sen benim dibimde dolaşıyorsun.
Ya sen diyorsun double atak öyle atmak ben bilmiyorum ki.
Ben double atak demedim ki sana.
Geçen gün birinden bak bir şey öğrendim, sen de yap. Bütün savunma boyunca
Arkadaşlar video çeksem sorun var mı size? YouTube'a çıksanız.
Var var.
9 numara senden mi geldi?
Evet.
9.
9. Ondan mı geldi? Oyun oynamayı biliyor mu? Bak,
Biliyorum vallahi biliyorum.
Oda sıcaklığını kaça ayarlıyorsun Zeynep?
Ha?
Oda sıcaklığını kaça ayarlıyorsun?
Onu nerede bileyim? 20'li bir şey. 26 mıydı? 27 miydi? Öyle bir şey.
Tamam. Peki oyun salonundaki vent nereye çıkıyor?
Oyun sonundaki ne?
Oyun salonundaki vent nereye çıkıyor?
Kütüphaneye ve
4 numara sana saygısızlık olmasa da 9 numarada müsaade isteyeceğiz.
Anlamadım.
Sana saygısızlık olmasa 9 numarada müsaade isteyebilir miyiz? Oyun oynamayı bilmediği için.
Vallahi abi biliyorum, ben niye onları ezberlemek zorundayım? Bak oyunu oynamak istiyorsan adam gibi oyna.
Kanka benim arkadaşım değil lan. Ben öylesine dedim.
Ya baştan desene 9 numara müsaade et o zaman ya.
Kanka Zeynep ismi benim ex, o yüzden çok çektirdi bana.
Ya ben senin eksin değilim ya.
Baştan söyle, direkt baştan ataydık ya.
Kanka ben sana benim Zeynep'im geldi demedim ki. Zeynep dedim, çok tehlikeli isim dedim.
Ya ben seni yemem ki. Aa.
Zeynep sana bu bilgiyi vereyim. Oyun salonunda vent yok, şimdi bize müsaade eder misin?
Sen ki abi ventleri ezberlemek bak. <sighs> 31 levelim var.
Zeynep hadi uzatma. Benim hayatımda da böyle uzattın uzattın hadi ya.
Çıkardım.
Niye atıyorsunuz? Ayıp değil mi?
Kanka hadi bak, çok depresyondaydım ben bir iki ay.
Çocuklarla 20 level ol gel.
Ya YouTube videosunda çıkın bana ne? Allah'ım. Dışlanıyoruz, olamaz. Sen de...
Sesim geliyor mu?
Merhaba, sesiniz geliyor.
Arkadaşlar oyunu oynamayı biliyorum. Lütfen bana üstümde yükselmeyin.
Ortasına basmayın bari.
Arkadaşlar benim ne suçum var ya? Ben ne yaptım size ya? <laughs> Dışlanıyoruz. WePlay hesabımı geri versin ya. Of. Ben adamlara ne diyeyim ki şimdi? Ben kasayım şu anda, sinirim bozuldu. Ayıp değil mi ya? Ya doğum günüme kadar beklemem gerekiyor. Teessüf bilmem ne bilmem ne. Lüzumsuz. Burada adli tıp uzmanı falan yok. Size iğrenç bir WePlay videosu yaptığım için özür dilerim ama aktiflik göstermeliyim. Şak. Gir gir gir. Evet. Çok easy abi. Şurada çıksam mı? Biri gelir mi? Tamam, bismillah. Tamamdır. Elektrikleri kessene. Kesebiliyorsan. Tamamdır.
Kesilmiyor.
Tamam.
Sen buradaymışsın.
Korktum ya. Nedense korktuk. <clears throat> Neden ondan rica ettim ben de bilmiyorum. Ben salam. En azından iletişim kurabiliyoruz, okey. Gir gir gir. Tamamdır. Şimdi ablanız rol yapacak. İzleyin.
Elektrik odasında görevim varken 8 numara oradaydı, öldürdü herhalde.
Arkadaşlar yemin edebilirim ben öldürmedim. Elektrik kesintisi oldu. Tam elektriği açmaya giderken bir baktım 6 numara oradaydı. 7 numara mıydı? 2 numara mı ne öldürülmüştü. Tam basacaktım. Baktım o benden önce bastı. 6 numara.
Adamlar zengin ya.
Yemin ederim yani yemin içmeyeyim de sen vampirsin yani. Şerefsizlik yapma, düzgün konuş. 6 numara. Ama düzgün konuş. 6 numara.
Oyunun sesini bir tık kısacağım bu arada.
Arkadaşlar ben görevlerimi yapıyorum. Bir yanda 2 numaranın fotoğrafını gördüm ve öldü.
Şu en düşük olsun biraz.
Gördüm 6 numara. 6 numaranın vampir olduğunu kanıtlayabilirim. Kesinlikle vampir. Düzgün
İnanmıyorum ya. Yalan söyleme, yalan söyleme.
konuşsun.
9 numaranın konuşmasına hayranım. Bu arada bu videonun editi benim yaptığım diğer editler gibi güzel olmayabilir.
6 numara vampirsin.
Lütfen linçlemeyin. Telefonumu almam lazım.
Ben nasıl bir odaya düştüm ya? 8'de 9, 6 numara hakaret etmedi, bir şey etmedi. Ne düzgün konuş diyorsunuz başta. Ve oyunda yemin etmek yasak diye biliyorum tabii. 2 numara sanırım çok umurunda değil şu an kurallar. Neyse. Kim diyorsanız kim vererek geçecek vallahi artık.
Bence 8'de 9 vampir. Çünkü mesela 6 numara hani şüphelendiğini söyledi ama 8'de yani 9 şimdi çok tepki gösterdi ama tepki gösterdiler. Bence ikisi vampir olabilir.
Ben bir şey diyeceğim. 8 numara vampir değil.
Şimdi
6 numara vampir gibi gözüküyor.
ya Allah'ım.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Gerçekten bu hakaret olayı gerçekten çok saçma oldu. Kaç yaşında insanlarsınız? Yani karşınızdaki de çocuk sonuç olarak sesinden anladığım kadarıyla hakaret etmenize gerek yok. Artı olarak 8'de 9 ciddi ciddi vampir.
Şunlara
Çünkü Nehir galiba ismi Nehir. Benim etrafımda dolaşıyordu. O kadar yalnız kaldık. Öldürseydi net olarak beni öldürürdü. Hani çok saçma nedenlerden ve çok fazla tepki gösterdiğiniz için ben %100 8'den şüphe.
Öncelikle kusura bakmayın arkadaşlar.
Yahu arkadaş vampir değil.
Ondan dolayı ama ben vampir değilim.
Ben bir şey diyeceğim.
Öncelikle 8 numara katil değil.
9 verirsek de bir sussa.
Ay, 6 numara, 6 numara vampir. 6 ağlama 6 ağlama 6 ağlama 6 ağlama 6 ağlama 6 ağlama 6
Arkadaşlar siz bilirsiniz, verin bana verin. Yani 6 numara vampir.
ya 4 sen de bir.
ağlama 6.
4 bir susar mısın artık ya? 6 ağlama 6 ağlama.
Hakikaten ya.
Ben size bir ağlatacağım şimdi, bir dur.
Ay şunu bir kapatsa,
Tamam.
Arkadaşlar 6 numara vampir.
şunu atsak mı ya?
Yanındayım dönüyor.
Boş yapıyor.
Şu 4'e verin. 4 ya da 9 ya.
Boş yapıyor ya. Shrek'miş adam. O sırada videomu izlemiştir falan. Zor. Ama eşit kalmasın ya. En nefret ettiğim şey. Şimdi vampirler bizi öldürecek. Aa.
Ay.
İnşallah duymamışlardır. Ya da duysunlar, bana ne. Evet. Şimdi öyle bir...
Süren dolunca direkt double atak.
Nerede buluşalım?
Nerede gördüysen direkt uçmaya çalışırım.
Tamam.
Dur şu elektriğe gel. Ha şunu keselim.
Sen kes. Dur odayı kapatayım ben. Ne olur ne olmaz.
Güneş parlar bazen.
Helal.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar.
Evet, sıra bende.
Süren dolunca yangın vereceğim. Mutfakta bekle istersen.
Bilmem ya, bir dakika bakacağım. Etrafa yine de bakayım.
Arkadaşlar görevimi yapıyordum, bir baktım ölü buldum. Direkt bastım zaten. Görmedim kimin öldürdüğünü falan.
Şimdi şüphe yaymak için etrafa bir şey söyleyeceğiz.
Arkadaşlar ben görev yaparken ölü fotoğrafını gördüm.
Bacım mal mısın sen?
Aslında katili bulmaya gidecektim.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim.
En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı, daha sana yalan.
Yani vampiri bulmaya gidecektim görevlerden sonra.
Hakaret etmiş gibi olmasın da.
Ama görevlerim bir türlü bitmedi. Için vampiri de bulamadım.
Dur şimdi şu öyle bir şüphe yayacağım ki.
Benden başka bir şey bilmiyorum.
Bu sefer olacak.
Ölü fotoğrafı ne? Ölü fotoğrafı ne? <laughs> Ölü neredeydi? Allah ya.
Vallahi bir ben de aynısını diyecektim. Ölü fotoğrafını. Bence 9 çok şüpheli abi. 8 de şuradan şüpheli bence. Bak bu ikisi bence couple. Yani şey anlamda vampir couple'ı.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Çünkü bak 8 cesedi yani daha yeni öldürmüş olmaları lazım. Çünkü vampirlerin hani bir süresi var ya, oyun daha yeni başladı mantık olarak. Bence 8 veya 9 birini kesti. Zaten 9 mıymıylandı galiba.
Sık yalan söyler misiniz?
Bence 9'u bir alalım ilk önce.
Bu arada net olarak ben 8 vampir diyorum. Çünkü o az önce de attı. Bilmiyorum ama gerçekten çok az kişi kaldık. Bir kişi daha ölürse çok sıkıntı bizim için. Bence 8'e verelim.
Görevimi yap... Kız sesi. Görevimi yapmaya giderken elektrik odasında işte elektrik odasının başka elektrik odasında görevim vardı.
Hayır. Evet arkadaşlar, arama baskınını yedik ve oy veremedim.
Evet arkadaşlar <laughs> bir sıkıntıdayız. Birinden biriniz vampir. Arkadaşım kovalama.
Lan dur, ne oluyor? Oyun mu başladı? Evet, rezil olduk. Rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Ne yapacağız baba?
Sana yazıklar olsun Melisa.
Ortaya basmayın.
Sana yazıklar olsun Melisa.
Ya ne oluyor?
Aa, oda sahibi oldum. Evet. Kesinlikle videodasınız falan reklamı yapmaya çalışmıyordum. Kesinlikle. <clears throat> Küçük çaplı zor yedik. Olsun, bir şey olmaz. Vampir daha versene be. Vermez. Evet, gariban turumuz. Şimdi konuşma sırasında söylesem daha mantıklı. Çünkü duyan olur, duymayan olur. 8 ne zaman buraya geldi?
Otur benim yanıma bir daha. Sen bir şey anla.
Helal olsun be. Ya bizimkiler halletsin. Ben oraya gitmeyeceğim. Onu bile yapamıyorsunuz. Ben ne diyeyim size? Zaten ceset buldular, iyi oldu.
Arkadaşlar 8 numarayı ölü buldum lokantada. Ya orada misafir, baba görevini yapmayı bilmediğim için misafire gidiyordum. O sırada ölü buldum ama en son numara geliyordu.
Ben herkes şeye gidiyordu. Ben de oraya gitmedim çünkü orası kalabalık olunca vampir birini öldürebilirdi. O yüzden ben arka planda kalıp görevlerimi yapmayı tercih ettim. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ben de görmedim. Yani ben de üçüncü gibi görevlerimi yapıyordum. O yüzden ne olduğunu ben de
Oyun kazandı yaptım. Kimlik okuttum. En son bombaya gidiyordum zaten, rapor geldi.
Biriyle göreve gittik arka bahçedeki.
Bir dakika, bir o mu?
Hatırlamıyorum ama kim kızdı onu hatırlıyorum bir tek.
Değil.
Zaten ondan sonra rapor geldi. Hiçbir şeyden haberim yok.
Arkadaşlar ben görev yapıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Söylüyorum size de.
Tamam kanka, en bilmeyen sensin.
Başka bir şey bilmiyorum. Vampir kim o bilmiyorum. Sadece köylüyüm. Hadi ben de bye bye bye.
Aman. Saniye bitsin artık lan.
Özel köylüyüm.
Ya 9 boş yapıyor ya.
Ben de köylüyüm.
9 eleyelim.
Bak 9'un sesi çok kötü. Katil olduğunun, ay vampir olduğunun sesi geliyor.
Ne alaka?
Vampir değilim.
Sesine
Ya V V V yapıyorsun abi.
Aa, ya oyundayım ya.
Şunu elesenize. Dalga geçiyor resmen bizimle.
ne? Kim?
9.
Bak nasıl vampir.
Salak. 9 zor yaşasın. Bir de vampir çıkıyormuş. Arkadaşlar dünyadan böyle insanları silmemiz lazım. Çok sorun. Hay ben sizin yargınızı ama. Geri kalanını onlar düşünsün. Amma da görev varmış. Şimdi mühendis olacaktım, olamıyorum. Sonra mesela videomun introsu yok.
Tamam.
Lan.
İş gücü.
Yani toşo.
Başlat.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmek için bir oda açtım. Çünkü 20 dakika olmadan olsun gayet yeterli. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun ve WePlay hesabımın açılması için WePlay'e spam atın. Bir şey yapın. WePlay benim hesabımı açsın lütfen. Ama açmayacaklar büyük ihtimalle, olsun açma. Bu hesapta arkadaşlık isteği atamayacağım size. Ağustos'un ikisine kadar bekleyin. Sonra belki geri dönme ihtimalim var yani. Kendinize iyi bakın. Evet.